Merhaba arkadaşlar. Erzurum'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son tam olarak burada kalmıştık ve bu bölümde bize buraya gitmemizi istiyordu. Avcının kulübesine gitmemizi istiyordu ve gerçekten çok uzak orası. Öncelikle şu eve bir gidelim abi. Uyku ihtiyacımızı karşılayalım. Saat kaç? Tamam, saat 6.30 şu anda. Akşam 6.30. Aman ne oluyor gene arkadaş? Dur, ses çok fazla. Burada niye sesler açılıyor anlamıyorum. Şöyle. Aynen böyle. Şöyle yapacağım. Müziği birazcık daha kısalım. O müziği açalım. Hı. Tamam. Evet. Heh, tamam arkadaşlar, çok özür diliyorum bu arada birinci bölüm için. Birinci bölümde sesler kesilmiş abi. Oyun sesleri gelmemiş, daha doğrusu kaydetmemiş. Onun için hepinizden özür diliyorum. Programın bir sıkıntısı olmuş arkadaşlar. O yüzden böyle. Şu eve bir gideyim ben. Azıcık ısıtayım kendimi falan filan. O kadar çalı çırpı topladık abi. Bunun zıplayışına ben çok beğendim. Şu zıplayışa bak. Çok iyi zıplamıyor mu? Çok güzel zıplıyor ya. Şuradan açalım kapımızı. Hop. Şurayı kapatalım. Heh. Şimdi abi bir yemek yiyelim. Yemeğimiz tamam, açlık da sıkıntı yok. Yemekte açlıkta sıkıntı yok ama bir kendimizi ısıtalım ya. Ateşi yak abi. Şu kapatayım basasım geliyor abi. Hani oyunlar direkt aşağıdan geliyor ya. Pişirelim bir şeyler azıcık. Çay yapalım mı? Çaydanlığımız yok ama. Çanak var. Tamam, bir de su yapalım. Azıcık ısınalım. Sol alttaki direncimiz de artsın abi. Onu da bekleyelim. Birazcık saat geciksin. Geciktikten sonra bir uyurum. Şöyle 12-1 gibi uyuruz arkadaşlar. Ama zaten o zamana kadar diğer evi buluruz. Yani önümüze büyük ihtimal birkaç tane daha ev çıkacak. Belki böyle şey falan da bulabiliriz. Kurt postu falan işte diyor ya, geyik postu falan. Onlarla bir şey yaparız kendimize. 10 dakikası var. Kapımızı açalım. Kar az yağıyor şu anda. İnşallah hızlanmaz bu kar. Hızlanırsa nanayı yedik arkadaşlar. Harbiden nanayı yedik yani. Tamam, içeri girelim biz. Hissedilen 41 derece diyor. Aman kardeşim. Hakan çok hızlandır Hakan. Şöyle envanterimizi açalım. Evet, dürbünümüz var abi. Dürbünü nasıl kullanacağız acaba onu da bilmiyorum ben. İptal şunu. Şunu şu tarafa alalım. 1 kilo ağırlık taşıyormuş. Bu ne? Mermi. Yüksek isabet oranına sahip 45 kalibreli bir tabanca. Tabanca inşallah bulabiliriz ya. Tabanca hala bulamadık değil mi? Şu depo sandığına bakıyorum. Yok ya, depo sandığı da boş ya. Evet, suyumuz olacak. 2 dakika kalmış. Uyumaya gerek yok zaten. Ha, oha, kibrit varmış burada. Bakın daha yeni görüyorum ben bu kibriti ha. Buraya ikinci defa geldik. Kibrit. Aha, burada da su varmış lan. Neymiş? Sebi. <laughs> Aynısı vallahi gerçek hayattaki. Evet, suyumuz oldu abi. Alalım böyle suyumuzu. Teşekkür ederiz ve gideriz abi. Haydi gidelim. Şunu kapatamıyor muyuz? Şey yani söndüremiyor muyuz? Neyse, söndüremiyoruz arkadaşlar. Haydi gidelim, yolumuza devam edelim. Evet, sol alttaki direnç de arttı. Sadece uykumuz geldi. Bir sondaki evde uyuruz zaten.
Şöyle bir çıkalım abi. Haydi bakalım hop. Oh, bakalım şarkı başlayacak mı gene ya? Şimdi şuraya gideceğiz abi. Ay, yolun sonu burası. Haydi bakalım. Ben bu oyunun ikincisini çok merak ediyorum. Hani ikincisi nasıl olacak acaba? Çıkacak mı daha doğrusu, onun da önemi var. Zaten ikisi çıksa direkt alırım abi. Daha bu oyunu bitirmedik ki daha. Yani ikiyi niye düşünüyoruz ben onu da anlamadım. Ama ikisi de güzel olacağını düşünüyorum abi. Tabii çıkarsa. İnşallah çıkar diyoruz. Çok güzel oyun çünkü şu anda. Baya güzel ya. Baya güzel oyun yani. Evet, avcının kulübesi orada. Bize imam gönderdi diyeceğiz. Göktaşı düşmüş demek buraya. Vay ya. O yüzden her yerde böyle taş parçaları var ha. Ağaçlarda bir sıkıntı yok. Böyle kırık dökük ağaç görmedim şimdiye kadar da. Bakın burada taş parçaları falan bayağı var. Çoğu yerde var hatta, öyle diyeyim. Neredeyse her yerde abi zaten. Çalı çırpı görürsek toplayalım onları da abi. Dalmal. Dalmal falan görürsek alalım onları. Ama pek bir şey göremiyorum. Öyle inşallah yine kurtlar çıkmaz. Birinci bölümde çıkmadı zaten de. Bu bölümde de umarım çıkmaz, böyle bir şey olmaz bize. Neyse şu direnç birazcık fazla artsın birazcık, yani bayağı bir artsın. Sonra koşmaya devam ederiz. Bu ne? Bu da taş. Bu şey kaldırım taşı gibi öyle. <laughs> Dikdörtgen ya kaldırım taşları da. Daha çok gideceğiz var ya, çok vallahi. Bayağı gideceğiz. Şimdi buradan biz sola gitmemizi istiyor değil mi? Neyse ben tren raylarından devam edeceğim. Orman içinden devam etmek istemiyorum. Devam etsek mi acaba? Bu ne? Bu ne? Orada hareket eden bir şey var. Ne lan o? Yok, hareket etmiyor. Tamam tamam. Etmiyor. Domuz falan olsa bir öldürsek şunu, yesek domuzu. <laughs> Haram haram kardeşim, domuz yenmez. O ne lan? Allah'ım ya Rabbim. Dur. Şöyle şuradan bir biz bastıralım artık abi. Ama önümüze bir ev çıkacak diye düşünüyorum ben. O evden bir şeyler alırız bari ya. O yüzden tren raylarını şimdilik kaybetmeyelim orayı. Bakın eski dünya kimler olmazdaki adam değil mi bu ya? Eto var ya. Ona benziyor bu Taylan ya. Taylan çok benziyor ona var ya. Baksanıza şuraya. Aynı o ya. Aynı o yani neredeyse. Ev yok mu burada hala? Aha heh, işte bulduk. Abi hemen gidelim oraya. Kurt muydu lan o? Bir saniye, şurada bir şey gördüm ben sanki. Ha yok. Oğlum bu taşları var ya, böyle hayvan sanıyorum hep ha. Kara kara ya bunlar. Allah Allah. Allah, oyun var ya sanki korku oyunu gibi. <laughs> Öyle bir havası var ha. Hemen şöyle bir geçelim. Hoppa. Selamun aleyküm hacılar. Hoppa. Kimse var mı? Kimse yok, tamam. Çok güzel. Bileme taşını alalım. Başka neler var burada? Bu ne lan? Elektrik süpürgesi. <laughs> Elektrik süpürgesi. Hangi marka bu? Marka neyse tamam, sıkıntı yok. Buna bakmaya gerek yok. Aşağıda bir şey var mı? Yok, tamam.
Şurada kumaşımız var. Elektronik hurda. Güzel. Aha fenerimizi bulduk sonunda. Aha açtık feneri. Bakayım. O fener güzel, tamam. Kibrit. Alalım onu da abicim. Hurda metal. Bu neymiş lan böyle? Buzdolabı mı o, ne öyle? Kömür var mı bunda? Yok abi. Burada pek bir şey yok gibime geliyor. Şimdi şöyle. Burada hiçbir şey yok. Ha, merdiven. Aha üst katı varmış. Dur. Aha eczacı dolabı. Şöyle bir çıkalım bakalım. Hop. Hop. Oha. <laughs> Aha. Şurada bir şey falan var mı hiç? Sanırsam yok ya. Ha, yok yani çatıda bir şey yok. Çatı temiz. Arkadan giriş var mı eve? Arkadan giriş yok. Buradan giriş var mı? Ha, buradan giriş varmış. Buraya girelim. Hop. Hiçbir şey olmadı. Tamam devam. Ha, arka kapı. Ha, burayı daha yeni görüyorum. Tamam. Burada hiçbir şey yok ya sanırsam. Şuna bakayım mı? Şöyle. Yok yani aynen. Aha. Aha nacak. Oh be sonunda vallahi nacak işe yaradı ya. Vallahi. Bulabildik sonunda. Yapacaktım yoksa yani. Bulamasaydık. Şuraya bir bakmak istiyorum. Arada bir şey olabilir ama. Neyse çıkalım ya. Herhalde bir şey yok. Şöyle kapat abicim. Bir eve tekrardan girelim ön kapıdan. Daha bazı yerlere bakmadık çünkü. Alt katı mı vardı bu arada? Evet alt katı vardı sanırsam. Oo yataklar mataklar. Oo. Vay arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Vay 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 vay. Buğday yünü. Gofret. Türk kahvesi. Yes. Ton balığı. Yes. Kumaş. Evet. Atatürk'ün fotoğrafı mı bu? Evet. Tamam. Şuradan karışık baharat. Aha mektup zarf var burada. Dur şimdi okuyacağım oraya. Mektup ne ya? <laughs> Zarf var işte, kağıt var. Al, onu okuyacağım birazdan. Haydi bakalım açıyorum. Dün gece büyük bir gürültüyle yataktan düştüm. Patlama gibi bir sesle. Pencereden baktım ama bir şey göremedim. Sonra gökyüzüne baktım. Bir de ne göreyim? Dünyanın en güzel manzarasıydı. Gökyüzü yeşil, mavi ve pembe bulutlarla kaplıydı. Ama normal bulut değildi. Bulutlar diyecektim <laughs> az kalsın. Sanki ışık saçıyorlardı. Allah'ım sen ne büyüksün. İnşallah zararsızdırlar. Çünkü muazzam görünüyorlar. Evet arkadaşlar, akşam da oldu. Hava karardı. Ateşimizi yakalım abi. Dur, şu ateşi yakalım önce. Odun değil. Dal o kadar topladık biz hani kardeşim benim. Yan abi. Güzel, evet aydınlık oldu birazcık daha içerisi. Şurada dikiş seti var. Aha! Evet işte silahımızı bulduk sonunda ya. Kullanacağım onu. Çekmece, ikinci çekmeceyi açmak istiyorum ben. Açıl artık. Bir sayfa mı var? Neyse evet. Uyuyalım bir arkadaşlar. Şu an karanlık çünkü. Uyumamız lazım bizim.
Şöyle bir 10 saat 8 saat uyusak yeter. 8 saat uyuyacak mı bir de onu merak ediyorum. Evet, 8 saat uyuyabiliyor. Çok güzel, tamam. Sabah olsun çünkü. Saat 3 mü? Abi. Oo, sıkıntı. Üşüyor. Aydınlık yapmalıydık bunu abi. Birazcık da uyumana gerek yok diyor. Aha. Oy, adam çok fena acıkmış. Dur ısıt hemen burayı çabuk. Uy, donmuş adamımız, donmuş donmuş. Hemen yemeğimizi yiyelim. Yemek var mı? İki tane müzik aynı anda çalıyor bu arada. Allah'ım, havaya ne oldu? Ne oluyor lan? Allah'ım arkadaşlar, kar bastırdı, hadi bakalım. Yandık da ne yandık. Bizim karakterimiz bir ısınsın, şurada duralım. Isın abi, haydi haydi. Bir su içelim. Suyumuz nerede? Suyumuz burada. Bu ne? Sağlığı %10 arttır. Sağlığımız full. Onda sıkıntı yok. Fişeğimiz burada. Kömür. Silahımızı tamir temizleme kiti lazım. Aa, temizleme kiti nerede bizde vardı mı? Temizleme kiti. Bakayım. Çaydanlık da var bu arada arkadaşlar. Bileme taşı. Bileme taşı mı? Aleti tümüyle keskinleştir ve yok oldu. Isın abi. Hadi hadi hadi. Bir yemek yiyelim ya. Buğday unu. At diyor. Oğlum çok kötü hava lan. Dur arkadaşlar, sesi kısacağım. Birazcık fazla olmaya başladı çünkü. Müzikte sıkıntı yok. Müzik devam. Yok. Ses gene fazla ya. Şöyle yapacağız mecbur. Bakayım. Heh, aynen evet, çok güzel böyle. Pişir diyelim arkadaşlar. Bir Türk kahvesi yapalım mı? Tarhana çorbası. Bir çorba yapalım önce ya. Yanma süresi yeterlidir. Sobaya yakıt ekle. Ha, tamam. Yakıt ekle. Bir tane daha. Heh, tamam. Şöyle hem açalım. Pişir diyelim. Ekmek var mı ekmek? Bayağı yok. Pişirmeye başlayalım abi çorbamızı. Çorba içelim. Yemeklerimizi yiyelim. Başka yemek var mı? Onu şöyle kaldıralım, bunları şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu tamir etmek lazım bizim. Temizleme kiti lazım diyor. Bunu takabiliyor muyuz buraya falan? Ne diyor? Tamir et, temizleme kiti lazım. Temizleme kitini nereden bulacağız? O sıkıntı. Bunu açabiliyor muyuz? Aha, açtık. Hiçbir şey yok herhalde. Bakayım. Zaten araştırıldı diyor. Tamam. Tarhana çorbamız 14 dakikaya oluyor arkadaşlar. Evet, hava düzeldi. Çok güzel abi. Havanın düzelmesi daha iyi. Alt kata bakayım hazır çorbamız olurken arkadaşlar. Orada belki bir temizleme kiti bulabiliriz. Evet, alt katı varmış bu arada harbiden. Açalım şunu. Hoppa. Kumaş. Burada bir şey yok sanırsam. Başka aralara falan bakıyorum ki aralara koymuşlardır yani %100. Kömür. Bu ne? Şurada bir şey var mı? Oralarda yok, tamam. Burada bir şey var mı? Orada da yok, tamam. Kömürümüz var burada. Al abi, çok güzel. Evet, 50 kilo unlar. Bu. Heh, odun çok güzel.
Sen bana lazımsın. Kumaş temizleme kiti var mı abi? Allah aşkına temizleme kiti olsun. Yok mu temizleme kiti falan ya? Harbi temizleme kiti yok. Onu nereden bulacağız ki? Ben onu da anlamadım yani. Temizleme kitini ben nereden bulabilirim ki? Allah aşkına ya. Tamam. Çorbamız olmuştu. Bir çorbamıza gidelim. Burada sanırsam başka bir şey kalmadı. Şöyle camların önüne falan bakalım. Neyse hadi gidelim. Allah'ım ya, bu kapı niye bana üstüme doğru açıldı? Hop, şöyle çıkalım arkadaşlar. Çorbamızı alalım. Çorba! Ver. İçelim şimdi şu çorbayı arkadaşlar. Ye. Oh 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 oh. Fullledi vallahi, fullledi yani. Dur bir tane daha şey yapalım. Ekmek, tarhana çorbası yapamıyoruz artık. Çay. Evet, suyumuz yok, hemen bir su yapalım o zaman. Karerit. Hemen bir su yapalım. Yanma süresi. Allah'ım ya Rabbim, başlayacağım senin yanma sürene. Senin yanma sürene başlayacağım. Nerede o? Karerit. Pişirmeye başla. Heh. Şimdi arkadaşlar burada işçilik var. Temizleme kiti var mı burada? Fişek. Böyle bakıyorum, bıçak, sargısı, tavşan çorabı. Bunların hiçbirini yapamıyoruz değil mi? Geyik derisi. Deri yok çünkü ondan arkadaş. Temizleme kiti nasıl yapıyoruz? Ben onu anlamadım ki. Aha. Meşale yapmaya gerek yok ya. Dürbün var zaten. Çanağa da gerek yok. O da var. Bıçak. Hurda metal. Bir tane var o. Kükürt. Sargı bezi. Ama sargı bezi yapalım bir tane değil mi? Kumaş gerekiyormuş. Yapalım bir tane sargı bezi arkadaşlar. Tamam, yaptım. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Zaten bunları hiçbir türlü yapamıyoruz abi. Yani imkansız bir şey. Suyumuz oldu mu? 7 dakikamız kaldı. Suyumuzu alıp gidelim arkadaşlar. Daha yapacağım çünkü baya bir şey var ya. Benim daha bir sürü şey bulmam lazım mesela. Koyun şey, ayı falan kesmem lazım benim. Metin 2'deki gibi. <laughs> Nerede oluyor acaba ayılar ha? Hadi abi 4 dakika kalmış. Seni bekleyeceğim artık 4 dakika. Şu tırmığı falan alabilsem var ya ne güzel olacak. Burada başka bir şey olmadığına emin miyiz acaba? Bakıyorum da bisikletin şeyleri falan filan mı? Aha. Bak bunu az daha kaçırıyormuşuz. İyi ki gelmişiz. Merdivene girdik çıktık zaten oraya. Burada başka bir şey yok sanırsam. Evet, olduğunu varsayıyorum. Şöyle. Evet, suyumuz olmuş. Haydi gidelim arkadaşlar. Yeter bu kadar. Uyuduk zaten. Çekmece bir tane varmış zaten. Haydi arkadaşlar gidiyoruz. Çıkışımızı sağlayalım evden artık. Tamam. Evet, tab tuşunda. Aa, evet, tab tuşu bak yeni öğrendim yanlış. Aha. Tabanca. Aha, tabancayı kullanıyorum artık. Yeah, işte bu. Adamı. Şarjörü takıyorum galiba. Evet, şarjörü de taktım abi. Çok güzel. Tab tuşuyla yanlışlıkla buldum var ya. Yanlışlıkla bastım. Zamanı geçir var. Abi yanlışlıkla tab tuşuna bastım ve bu çıktı var ya. Yanlışlıkla buldum yani bunu. Çok iyi. Bunu bulduğumuz iyi oldu.
Keseriz bunu. Bir tane şey yaparız hani adamı falan vururuz yani. Ama gerek yok, biz nacağı elimize alalım. Nacak var mı abi? Nacak yok mu nacak? Ben elime nacak almak istiyorum. Meşale diyor. Abi nacak, ben elime bunu almak istiyorum. Bile. Oha bile dedim. Saat falan yaptı ama. Neyse anlamadım bir şey ha. Burada nacak yok mu harbi? İşte zaman geçiyor. Yani yok, neyse tamam. Sıkıntı yok abi, devam. Artık elimizde silahımız var bizim. Geleni vururum anların çatısının ortasında. Şurada da şey var zaten artık. Gideceğimiz yer. Avcılık neydi oranın ismi? Avcının kulübesine git. Evet arkadaşlar, inşallah bir şey olmaz. Önümüze bir şey çıkmaz yani. Haydi bismillah. Oydo. Koş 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 koş. Koş Taylan koş. Taylan koyayım da yaylarlar. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi Taylan. Şuradaymış bu arada, yanlış yere gitmeyelim. İnşallah önümüze bir şey çıkmaz abi. Naca ben niye elime alamadım? Onu düşünüyorum. Üf, silahını tutuyor bak. Taylan'a bak sen. Yürü be Taylan. Aa, müzik de başladı. Hadi bakayım. Aha. Bura mı lan kulübe? Dur, geldik mi kulübe? Aynen geldik. Arkadaşlar. Yo, burası kulübe değil. Kulübe arkada sanırsam. Burası mı yoksa? Aynen. Bu ne? Duman. Bu ne lan arkadaki? Ha, ağaçın şeymiş, tamam. Kulübe burası değil mi? Aynen burasıymış tamam. Hoppa. Haydi bismillah. Kulübe sağ taraf, bu sol tarafa önce gireceğim ben abi. Burası polis merkezi gibi bir yer mi acaba? Silah milah var. Oh! <laughs> Selamun aleyküm. Selamun aleyküm, ben Taylan Avcı Ziya, sen misin dayı? Aleykümselam kardeş. Bana Ziya emmi de. Gel hele sobanın yanında ısın. Eyvallah. Selamun aleyküm abicim. Sobanın yanındayım. Nasılsın abi? İyi misin? Ha? Adama bak. Oturabilir miyim buraya? Hadi nasıl oturuyoruz? Ziya. İmamın yazdığı gibi seni burada bulduğumu nasıl sevindim anlatamam emmi. Nerede buldun onun yazısını kardeş? İmam nerede? Diğerleriyle birlikte gitmiş mi? Ölmüş. Maalesef Gözcü Kulesi'nin yanında donmuş cesedini buldum. Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin dostlar sağ olsun. Yapma kardeş be. Çok severdim rahmetli. Allah mekanı cennet eylesin. Senin için ne yapabilirim kardeşim? Burada kaçmak istiyor musun? Kaçmak istiyorum buradan aynen. Aslında evet, göktaşının buraya nasıl etkilediğini henüz bilmiyorum ama boşaltmadan anladığım kadarıyla bu etki tehlikeli olabilir. Allah Allah. Dinle kardeş, göktaşının dumanın geldiği yerde bir askeri kamp var. Avlanırken orada birkaç asker görmüştüm. Onlar sana yardım ederler. Kardeş bir de oralarda çok ayı olur. Dikkatli ol. Yandaki kulübeden benim yedek tüfeğimi al, yanında bulunsun. Adam ya, işte bu. Tüfek. Ver bana şu tüfeğimi. Eyvallah, sen adamsın.
Hadi. Haydi artık. Eyvallah, oraya gideyim bakayım. Adamsın. Önce bir tabi buraya bir bakalım da. Oh ton balıkları. Dayı alıyorum hepsini ödünç. Tamam mı dayıcım benim? Sakın kızma bana. Oh çaydanlık bir tane daha al. Ver şunu da. Oh. Dayı vallahi kusuruma bakma. Bunların hepsi lazım bana. Sakın şey yapma yani. Küfür etme şimdi bana. Hop. Başka? Yok mu başka bir şey? Musluk var. Çekmece, kumaş. Çekmeceyi çek bakalım. Bu ne oğlum, çekmece bomboş, depo sandığı. Oğlum dayı sen ne fakir adamsın lan. Oha tuvalet. Tuvalette bir şey var mı hiç? Mermi ananı satayım. Iy, burada merminin ne işi var? <laughs> Ulan burada merminin ne işi var ya? Dayı sen ne yaptın ya? Kumaş var. Dayı ah dayı ah. Neyse, ayı aslında öldürmek iyi olacak. Aha. Aha. Tavşan. Tavşanlara bakın. Onları öldüreceğim ben şimdi. Hop. Şu tüfeğini alayım adamın da öyle. Haydi dayı Allah'a emanet. Oo, dur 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 dur. Burada neler varmış? Kıtlama şeker. Türk çayı. Su. Haydi dayı ben kaçıyorum. Haydi kendine iyi bak. Kapımızı açalım. Haydi eyvallah. Hoppa. Ne oluyor lan? Ha, bayrak sesiymiş. Ben de diyorum ne oluyor? Bismillah. Oh, kulübeye bak adamın. Şunları alalım. Sen lazım olacaksın oğlum bize. Bunların hepsi bize lazım olacak arkadaşlar. Fişek. Fener. Fener var gerçi zaten de atarız onu yere. Kömür. Hani silahın nerede dayı? Nacak mı bu? Alalım gene, bir tane var ama. Alalım. Bu ne? Plastik orada. Ne diyor? Kırmızı işaret var sol tarafta. O ne arkadaşlar? Güzel. Adamın şeyleri bile var ha. İşkence aleti. <laughs> Kibrit. Sol taraftaki kırmızı şey ne, ben onu anlamadım ama. Eyvallah dayı vallahi şu pompalı tüfek için. Elimize alalım artık. Evet. Mermisi var mı ama önemli olan o. Oo 9. Oy. Çok iyi, çok iyi, çok iyi hocam. Çok teşekkür ederim. Haydi bakalım arkadaşlar, avlanmaya gidiyoruz. Hoppa. Kapat. Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım? Oh my god. Askeri kamp. Oraya gidene kadar var ya biz ne çekeceğiz şimdi ha? Harbi diyorum. Şuradan mı gideceğiz? Şuradan galiba. Şöyle devam edelim. Ama tren rayından devam edersek daha güvenli sanki. Dayı niye koşmuyor bu adam? Bu adam Allah pompalı tüfekle koşulmuyor elimize o yüzden. Dürbün al. Dürbün de almaya gerek yok. Silah alalım. Tamam. Niye koşamıyorum ben ya? Oğlum ısınmamız lazım. Donmuşuz ama. Ondan. O alttaki meşale tamam. Donmuş adam arkadaşlar. Gideyim de ısındırayım şu adamı. Sol aşağıya bakın, ölecek lan. Birazdan canım bile azalmaya başlayacak. Ben nasıl dondum lan öyle? Şeyde ısınıyordum ben zaten. Allah Allah. Dayı tekrardan geliyorum. <laughs> Selamun aleyküm. Allah'ım zıplayamıyorum bile. Dayı kusura bakma, ısınacağım ben birazcık burada. Hadi oğlum ısın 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 ısın.
Su içmeye gerek var mı? Bakayım mı? Ya gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok aslında. Isınsın bizim adamımız. Donmuş adam be. Vallahi donmuş yani. Çekmece. Oğlum bu adam vallahi birine benziyor ya. Şu tipe bak ya. Bizim adam tipine bakıyor mu? Bak bak yakınlaştırdım azıcık. Aa, Kabe resmi var bu arada burada. Burada da cami resmi. Güzel olmuş ha. Şu tipe bak. Birine benzetiyorum ama. İşte Eto'daki oğlum bu adam. Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz'daki adam vardı böyle bir adam. Hatırlıyorum yani. O işte. Bu Ziya dayı bana boşuna demedi gel ısın diye yani. Biz salak gibi yanına gittiğimiz için ısınmadık tabii ki. Çok fazla ayı varmış orada arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz, başımıza bir şey gelmez bizim. Pompalı elimize çekelim. Şu dayıyı vursam ne olur acaba? Dayıyı vursam mı acaba? Neyse. Vurulmaz büyük ihtimal zaten de. Oho, ısınana kadar da bayağı uzun sürecek. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Diğer videoda ayı avlanmaya çıkacağız zaten. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Video like atıp kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Dediğim gibi 3. bölümde görüşmek üzere diyorum. Bay bay.